Hoş geldiniz Deniz ve Arya.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba canım. Ben söylemiştim o gün, hayata geçirmişsiniz bir buz pateni macerası.
Evet, buz patenine gittik.
Ay çok merak ediyorum. VTR'niz hazır. Hadi izleyelim bakalım neler yaşamışlar.
İzlemeyelim ya. Yani gerçekten çok zor, çok da tehlikeli. Ama bu benim için hani büyük bir deneyim oldu. Arya sonuçta hani bu işi daha iyi biliyor. O olmasaydı daha çok zorlanırdım diye düşünüyorum. Biraz alıştıktan sonra biraz daha iyi olduğumu düşünüyorum ama en başta özellikle şu kısımda çok korktum. En azından şimdi daha iyi. Sadece bir denge problemim var. O da iyi yani. Ama bu herhalde benim için son olur. Yeni doğmuş bebek gibi yürümeyi nasıl öğreniyorsanız bu da benim için öyleydi. Yürümeyi bilmiyorum sonuçta. Sağ olsun Arya yardım etti ama bir daha kesinlikle gelmeyi düşünmüyorum.
Denizde vakit geçirmek çok güzeldi. Çok eğlendim. Hatta gitmek istemiyorum buradan. Düşsün, kalksın, iyice öğrensin. Ben bir daha kaymam diyor ama bence bir daha kayar. Hatta hobilerin arasına da ekleyebilir bence. Çok güzel bir hobi olduğunu da düşünüyorum.
Bayağı zorlanmış herhalde.
Sor bana.
İlk başta zorlandı.
Ha?
Biraz korkar gibi oldu. Ama sonradan bence geçti ve gayet de güzel kaydı. Yani insanlar deniz gibi, benim öğrencilerim kayabilmek için en az 3 seans, 4 seans ders alıyorlar.
Ama Deniz hemen çözdü diyorsun.
Evet, Deniz hemen kaydı.
Ben açıkçası hiç öyle düşünmüyorum çünkü ya VTR'de de söylediğim gibi bakar mısınız Allah aşkına? Hani yeni yeni yürümeye başlarsınız ya. Bakar mısınız ya? Yok.
Deniz pek kayamamış gibi duruyor ama Arya.
Kayamadım zaten sonlarda.
Deniz kaydı aslında ama
Bakar mısınız? <laughs>
Deniz kaymış ama <laughs> nasıl kaymış yani?
<laughs>
Bu nasıl bir şey?
Tartışılır. Yürüyor Deniz.
Deniz
evet, ilk başta öyle olacak. En azından dengesini, evet,
Tabii. Tabii zor bir şey ama çok zor.
çok zor bir şey Zuhal Hanım.
dengede durabildi yani ayakta.
Bıçak gibi bir şeyin üstünde, buzun üstünde.
Evet.
Bir de hani uzun boylar için gerçekten daha da zor bir şey.
Tabii denge.
Çünkü dengeyi sağlayamıyorum. İlk defa öyle bir piste çıktığım için hani korkuyorsunuz ister istemez.
Kameralar çekim yapıyor bir yandan da tabii.
Bir de o da var, düşmemek için elimden geleni yani yapıyorum. Bir de diyorum ki düşeceksen bari yüzüstü düş de hani daha kötüsü olmasın.
Evet.
Yani çok şükür bir kaza olmadı. Ama bir daha kesinlikle gitmeyi düşünmüyorum.
Kazasız belasız atlatmış. Aa.
Bence öyle deme.
Bana göre değil. Bana göre değil.
Gidersin.
Gerçekten hani pek büyük konuşmayayım ama bana göre değil Zuhal Hanım.
<laughs> Gidersin, gidersin.
Evet belli oluyor, sana göre değil Deniz.
Bak, bana göre değil. Yani yapanlara saygı duyuyorum.
Ama açıkça söyleyelim yani herkes her şeyi yapacak diye bir kaide yok.
Yani bakar mısınız ya, şuraya bakın.
Bayağı ızdırap dolu dakikalar olmuş senin için.
Hani çok hani bitsin de gideyim, hani bitsin ben gideyim.
Evet. Evet.
O düşüncedeydim. Çok şükür
Peki paten kısmı böyle, diğer kısmına geçelim. Duygusal kısmında işin.
işin duygusal kısmına geçelim. Cuma günü birlikteydik zaten. Hafta sonu birlikte olamadık. Konuştuk, bir karar verdik. Yine ortak kararımız diyelim.
Evet.
Bunun ilerisi olmadı Zuhal Hanım. Hani bir yere kadar gittik ama ondan sonrası gelmedi.
Nerede tökezlediniz tam olarak? Neye takıldınız?
Şimdi hani diyorlar ya şurası atmalı.
Atmadım.
Öyle demeyelim, o biraz daha kaba bir tabir olur bana göre. Hani his olmadı. Bir hissiyat olmadı. Olsaydı devam edebilirdim. Hissi ama bana gelen taliplere ben gerçekten birçoğuna, %90'ına teşekkür ediyorum. Gerçekten bana çok iyi davrandılar. Hani bana karşı bir saygısızlıklarını görmedim. Ben de aynı şekilde bir saygısızlık yapmamak için elimden geleni yaptım. Ama o hissiyat olmadıktan sonra olmuyor gerçekten. Olmayınca olmuyor.
Arya sen ne söylemek istersin tatlım?
Ben sağlık olsun diyorum. Allah'tan hep hayırlısını istiyorum.
Her şey.
Hayırlısı neyse onu versin diyorum.
Teşekkür ederim. Amin.
Nasip değilmiş diyorum.
Bir problem var mı?
Hayır.
Bana cuma günü şöyle bir şey söylemişti, hiç unutmuyorum. Pardon, ilk geldiği gün, perşembe günü müydü? Bana oğlum hayır dersen güzel bir şekilde hayır de bari dedi. Yani onu zaten merak etme, yapıyorum. Bütün taliplerime yapıyorum. Böyle yani kaba bir tabir kullanmamak için elimden geleni yapıyorum. Ama o hissiyat olmadı Zuhal Hanım.
Anladım.
Onun da anlayışla karşılayacağını düşünüyorum.
Evet.
Peki ikiniz için de hayırlısı böyleymiş diyelim.
Teşekkür ederim.
Arya devam edecek mi bizle?
Evet.
Peki sen de hoş geldin aramıza. Şimdilik uğurlayacağım seni. Daha sonra görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.